Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte FIFA'dayız. Gördüğünüz gibi. Açılınca tamam. İzleyici kamp ödülü alalım hemen. Tamamdır. Kaç tane birikti. Bu ne lan? Yok. Oo arkadaşlar. Açıyoruz. Oo. Kardeşim. Hadi. Tamam, sakin. Hadi bismillah diyoruz. İspanya hadi ikon. Santrafor ikon. Pepe yok, Pepe. Samu nedir böyle? Allah Allah. Takas da vereyim bunu. Yok, satılıyor mu ona göre satarız. Satılıyorsa ona Del Piero gelmiş. Satılıyor mu? Samu yok, satılmıyor. Takas da. Aha. Bu ne? Miraslar belirme parçası. Yok be. Samu'yu ver. Ne yapacağız oğlum bizim santrafor. Güçlük değil lan, değil mi? Yok, yüz altılık. Paketten alacağım da yetmez ki param. Canım sıkıldı. Ama Macherino. Takas. Oyuncu takası. Derece yükseltmeler. Macherino. Oha hocam. Şşt, yok öyle. Alaca ne? Kaç oluyor? Ha, veririm ha. Ama Zico'yu veririm. Şöyle yapalım. Beleşçiyim çünkü. Ahmet'i mi versek? Ahmet satılmıyor ki. Ahmet'le Zico'yu verek. elli dokuz oluyor.
Yok dur. Zico'yla sil. Biz buradan verek. Dur sil lan bunları. Hadi. İlla vereceğiz ha. Arkadaşlar durun. Oyuncu çıkartıyorum. seksen beş oyuncu gelir inşallah. Ama aldıracaksın değil mi? Zico. Yok. Kimi yazak? Mbappe olsun hadi. Ama satılır lan değil mi? Haaland ya. Oğlum nasıl yazılıyor lan ha? Ya yaz işte Messi ya. Boş ver. Messi. Yazdık. yetmiş beşlik üç milyon ha alırım. Kimi yazak? Palmer. Tolisso. Tolisso'yu yazak. Tolisso. Tolisso. So. Yazdık lan, nasıl bulunamadı? Haksızlık. Kimi alacağız arkadaşlar? Van Dijk olabilir mi? Van Van Dijk Dijk. Nasıl öyle mi yaz? He buldum. Stoperi mi alsam lan? Ama yüz dört yok be. Uymaz bana. Satarız zaten bunu. Oo, bir daha satın alma. Emirlerim. Ya abi. Aha bu satıldı. Arkadaşlar Maçarino geldi. Arkadaşlar ben Fenerliyim. Bak tek takımım ben. Fenerliyim ben. Oğlum takasa geldi. Şimdi geliyor özel. Özel mi? Aha.
Lan. Hayırdır lan? Bu ne lan böyle? Freed from Desire dinliyorduk. Ne oldu bir anda? Hocam adamı aldım ha. Burada. Ha oldu. Olmadı mı? Şansıma tüküreyim. O bir daha vereceğiz. Tamam ver Joy. Verme Ronaldo'yu. Lan oğlum bak. Tamam. Çok üzüldüm. Hayır. Kimi yükseltelim? İki tanesini de şu sol kanada basak mı? Arkadaşlar. Basak bir şey olmaz. Sonra maç yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar gen atlarsam bunun videosunu da yapacağım. Şimdi gen atlar mıyım bilmiyorum ama. Atlamış mıyım? Hayır. Şu santrafor bayağı iyi oldu. Oynayak. Sen ona. Uf. Ulan bir an dokuz bin altın geldi sandım. Hmm. Bakalım kim geliyor? Yani. Yeneriz kardeşim. İyiyiz biz. Bom bom bombastik. Hadi geç buraları. Geç kardeşim geç. Geç, ne bekliyorsun, geç ya. Kadro büyük yakıyor bunun kadro. Yüzgen. Baklava. Baklava. Neyse başlayalım şöyle. Ver. Almada yap çalımını. Yap. Çalım nasıl yapılıyor? Hocam tutuyor. Gol be. Aa, ben de geçmiyorum şimdi. Ha, geç geç hadi. İki maç anca yaparım ben bu hareketi.
Faul yoktur inşallah. Kayarak aldık ama. Bak benim adım Kaan. Santrafor'un adı Kaan. Hocam! Hayır. Ya ne oldu hocam? Bak oradan serbest vuruş. Kaleciye versene. Kaleci. Ya bırak topu. Bir kaleciyle gol atayım mı arkadaşlar? İkinci kere şu orta sahada uzaklaştırıyor. Öyle biliyorum. Lan pas verdik yanlışlıkla. Neyse. Bırak. Olmadı. Gidir. Uf. Uf. Lan. Az dahi alıyor. Az dahi. Şu an gerçeğimi oynamıyorum. Oynasam yani alırım. At gol. Saldım. Çok iyi attı. Arkadaşlar geçmiyor şu an. Durun sakin olun. Gerçek oyunumu oynayacağım o zaman görür. Gelsin gelsin. Hocam faul yok mu ya? Lan. Vallahi geldi adam ha. Onu da kurtar bir zahmet. Uf. Hadi kardeşim zaman geçirme. Palmer. Verdi. Hocam. Yat aşağı. Hayır. Attırmayacağım lan sana. Bizim friki izleyin şimdi gençler. Lan bok gibi attık. Neyse. Lan. Adam geliyor. Yapacak bir şeydi. Ne oldu lan? Aha. Maç bitti. Benden başlıyor değil mi? Yoksa ondan mı? Ondan başlayacak değil mi? Al işte. Bileydim böyle olacağını. Ne? Yat aşağı lan. Kay. Atamam. Bu adama yenilmeyeyim ya. Yenilmeyeceğim lan bu adama. Savaşacağım. Hilal taktiği. Geliyor Hilal taktiğiyle. Kanki vur. Ha ben de geçmiyorum ha.
<laughs> Allah Allah. Atacağım. iki bir mi? Kaç? Yayın iki bir. Yat aşağı. Uf, golü kes. Geçmiyorum. Oyun geçecek. Sen ne geliyorsun? Oğlum ne yapıyorsun lan? Koy. Uf. Hadi. Ama hocam ama omuz. Hile huldayla iki bir yaptılar. Lan iki bir biz yaptık. Onlar bir golü hileyle attılar. Uf, çalımı kesemedik. Hocam hilal taktiği boşuna. Lan lan. Aa, yat aşağı. Ama da. Uy. Hocam. Bak. Hocam ama ya. on üç dakika oldu hocam video. Bitsin artık şu maç. Ya hadi üç bir. Polisa vur. Aa. Vur. Hayır. Vur. <laughs> Gördünüz mü? Kornerde şuna Kenan'a. Vur kafayı. Lan hocam niye toptan çekiliyor? Neyse dur, ben zaman geçirme taktiği biliyorum. Ver kaleciye. Kalsın orada. Zaten bir dakika kaldı. Yat aşağı bebe. Şimdi zor yendik. Video bitti. Video güzel olmuş mu? İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Video bitti.